Seydişehir ilçemizdeki sorun ve çözüm noktasındaki basın açıklamasını yapmak üzere sözü ilçe başkanımız Elif Yaşaroğlu'na veriyorum.
Saygıdeğer basın mensupları, değerli meslektaşlarım, sevgili velilerimiz, katılım sağlayan eğitim sendikaları ve Seydişehir halkı. Bugün burada ilçemiz Mahmut Esat Ortaokulu'nun usul ve mevzuat gözetilmeden Halk Eğitim Merkezi'ne tahsis edilen mevcut ek binanın taleplere rağmen bir türlü okula verilmemesine dönük yaşanan sorunları ve taleplerimizi dile getirmek için toplandık. 6287 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu gereği ortaokul olarak hizmet veren Mahmut Esat Ortaokulu eğitim öğretim faaliyetlerini sürdürmek için 24 derslik kapasiteyle yapılmıştır. Öğrenci sayısının fazla olması nedeniyle daha eğitime başlamadan mevcut laboratuvarlar ve tuvaletler bölünerek 36 şube bir laboratuvar ile 2018-2019 eğitim öğretime başlamıştır. Başarıları nedeniyle Seydişehir ilçesinde yoğun talep görmesi sebebiyle sınıfların mevcutlarının 30'un üzerinde olduğu ve yine ana sınıf ihtiyacının var olduğu müfettiş raporları ile sabit görülmüştür. Bu raporda Mahmut Esat Ortaokulu'nun marka değeri olduğu 2018-2019 eğitim öğretim yılından itibaren gün geçtikçe daha çok talep alacağı belirtilmiştir. Günümüz şartları gereğince 36 dersliğe çıkartılan Mahmut Esat Ortaokulu binası, sınıfların kalabalık olması, binanın mevcut öğrenci sayısını karşılayamaması okulumuzda bina yetersizliği sorununu doğurmuştur. Şu an karşı karşıya kalınan durum, mevcut ek binanın Mahmut Esat Ortaokulu'na geçersiz tahsis işlemi iptal edilerek geri verilmesini zorunlu kılmaktadır. Okul Aile Birliği Yönetim Kurulu oy birliği ile karar alınmadığı sürece Mahmut Esat Ortaokulu'na ait mevcut ek binanın hiçbir şekilde hiçbir kuruma tahsis edilmesi mümkün değildir. Yapılan tahsis işlemi usule uygun yapılmadığı görülmektedir. Eğitim Gücü Sendikası Seydişehir İlçe Temsilciliği olarak Mahmut Esat Ortaokulu'nun yaşadığı soruna kayıtsız kalmamız mümkün değildir. Hem Seydişehir Kaymakamlığı'na hem de Seydişehir İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü'ne resmi müracaatlar yapılmıştır. Mahmut Esat Ortaokulu öğrencileri kalabalık sınıflarda bina yetersizliği sorunu ile eğitim öğretime başlamıştır. Bu sorun Mahmut Esat Ortaokulu velilerini, öğrencilerini endişelendirmektedir. Ayrıca kalabalık sınıflarda eğitim öğretim kalitesinin düşme tehlikesi Mahmut Esat Ortaokulu öğretmenlerini çaresiz bırakmaktadır. Yıllardır Devam eden bu soruna İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü neden sessiz kalmaktadır? Eğitimde sıkıntılar her yerdedir. Yeni dönemde veliler, öğrenciler, öğretmenler huzursuzdur. Seydişehir ilçesindeki bina yetersizliği, okulların kalabalık sınıflara dönüşmesi, ikili eğitim sorunları ve daha birçok veliyi, öğrenciyi, öğretmeni ve eğitim çalışanlarını mağdur etmektedir. Soruyoruz, İlçemizdeki çığ gibi büyüyen okul ve eğitim sorunlarına İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü başta olmak üzere yetkililer neden sessiz kalmaktadır? Mahmut Esat Ortaokulu'na ait mevcut ek binanın bir an önce geri verilmesi zorunluluk haline gelmiştir. Haksız tahsis işlemiyle Mahmut Esat Ortaokulu'ndan koparılan mevcut ek binanın geri verilmesini istiyoruz. Eğitim ve Bilim Gücü Dayanışma Sendikası, Konya İl Temsilciliği ve Seydişehir İlçe Temsilciliği olarak sorun varsa çözümü de vardır diyerek ilçemizdeki eğitim sorunlarına duyarsız kalmayacağımızı, başta okulumuz ek bina tahsis sorunu olmak üzere tüm eğitim çalışanlarımızın talep ve görüşlerinin gür sesi olmaya devam edeceğimizi ifade ediyoruz. Bugün burada basın açıklamamıza katılan basın mensuplarımıza, eğitim çalışanlarına ve öğretmen meslektaşlarımıza, eğitim gücü, eğitim sendikalarımıza, Eğitim İş Sendikası Ertan Bey'e teşekkür ediyoruz.